Evet arkadaşlar, gecenin bu saatinde yine bir yerlerdeyiz böyle ablalarımla. Bizim bir askerimiz var demiştik bugün akşama doğru. Onu askere uğurlayacağız. Kimsesi de yok yani arkadaşlar. Bazı arkadaşlar ona asker harçlığı gönderdiler. Şimdi onu vereceğiz. Sevgili kardeşim, askerim benim. Gel. Müzeyyen abla.
Gel.
Şimdi 1000 lira bizim Ömer'den. Bu 1000 lirayı bir say bakayım. Sen aç say ver oraya. Benim sana verdiğim parayı say.
2, 3, 4, 5. 1 milyon.
5. Al o 1000 lirayı kardeşim. Asker kardeşimiz burada. Sülüsü aldık.
Evet.
Yola ne zaman çıkıyor?
28'inde.
450 lira bizim Dursun abla verdi. Şunu bir say hele abla. O mu 450 lira, bu mu? Bu 500 lira. Bunu Filiz Hanım verdi. Al kardeş bu 500 lirayı da. Filiz Hanım'dan sana.
Teşekkür ettim.
Bu 450.
450 mi? Bunu da Dursun ablanın sağ olsun verdi.
Teşekkür ettim.
150 lira. 150 lira bir arkadaşımız uzaktan.
Teşekkür ettim.
200 lirayı da bizim Nogaylardan bir Nogay arkadaşımız verdi.
Teşekkür ettim.
2 saatte sana çıkan para bu. 2200 lira. Eğer
300 de Tülay Serin yolladı.
300 lira.
Naz'ın IBAN'ını atmış şimdi.
Tamam.
Yarın onu teslim edeceğim.
300 de oradan geliyor. Eğer başka çıkarsa gene vereceğiz. Sen askere biz bindireceğiz garajdan.
Tamam.
Kimsen yok. Biz seni göndereceğiz. Ondan sonra da takip edeceğiz. Harçlık da çıkarırsak. Sen askerdeyken çıkarırsak sana göndereceğiz kardeş. Tamam mı?
Hadi oğlum, güle güle ye.